Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Berkay şimdilik yok. Ben sadece adayı düzelteceğim. Evet, adayı düzelteceğim. Sadece adayı düzelteceğim. İşte bu kadar yani. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu arada e, oyunun bir kısmında Game Mode'u alacağım. Sizden özür dilerim çünkü şuradaki şeyi kıracağım. Onları. Hmm, şu arkada. Evet arkadaşlar, e, bu adayı düzenliyorum çünkü şu ar şu arkaya e, şey yapacağım. Farmımı başka bir yere alacağım. Bir de e, adayı düzenlemek, düz tutmak amacıyla. Nasıl böyle dursun ya? Hoş gözüktü. Evet, bu arada arkadan ablamın gülme sesi gelebilir. Onun için özür dilerim. Bu arada sol tık yaptığımda kırmızı tuş, sağ tık yaptığımda da mavi bir <coughs> pardon. Kırmızı, e, sol tık yaptığımda kırmızı bir işaret, sağ tık yaptığımda da mavi bir işaret çıkıyor. Bunu da buradan diyeyim. Pardon. Böyle bir dümdüz yapalım adayı. Evet, aklınıza uyarlayarak e, Game Mode'a geçeceğim ve şuradaki katman kayalarını kıracağım. Tabii ki de düğmenin ilk önce ne, ne işe yaradığını öğrenip öyle. Şu düğme ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyorsa bu ne? Bu ne? Your on this. Bir dakika. Merak ettim, bu ne? Buna tıklarsam ne olacak? No, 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 muhaha. Hadi. Bir dakika, şu bu bir daha gireceğim ben. Bakacağım hopla ne olacak? Bir dakika. Back to Island. Go to the arena. Skeleton School.
Bot. Ay. Evet. Bu ne? Bunda ne yazıyor? Bu your own beat. Ha. Tamam, neyse. Saçmaymış. Ben şimdi arkadaşlar Minecraft'ın müziği başladı yine. Ha, oyun sesi, oyun sesini düşür ya. Ben desem niye bu kadar ses geliyor? Su sesi neden bu kadar fazla geliyor? Bana az geliyor da. Size çok geldiyse özür diliyorum. Adi ya. on beş levelimi boş boşuna aldı. Kırıyorum bunu arkadaşlar. Affınızı buyur, buyurarak. Affınızı buyurarak. Kırıyorum. Seni sevince güzel. Yolun güllerimi gel. Bana ellerini bağlı. Hayatını sevince güzel. Yoluna adadım gülle. Gel kaçma güzel. Bu arada arkadaşlar sadece bunun, sadece bunları bir de şuradaki tabelaları kıracağım. Tamamdır. Şimdi game mode'dan çıkabiliriz. Game mode. Evet arkadaşlar, sadece bunu yapacaktım game mode'dan. Buna da şöyle bir yer yapalım. Hop. Merdiven yaparız buna çıkmak için. Şu arkaya çıkmak için de arkaya konuma yapalım şöyle. Tamamdır. Bir dakika. Game mode'dayken kırdığım iki yatağımı alalım. Bildiğiniz üzere iki tane yatak kırdım. Birini buraya. Şimdi game mode'dan çıkıp birini de buraya yapalım. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Farm şimdi. Bir dakika. Bari büyümüşken çıkartalım. Burada var. Bir de bütün odunları bağlayayım. Cobblestone'ları. Şunları atayım. Toprağa ihtiyacım yok. Hmm. Bu bölüm sadece düzenleme ve ev yapacağım. O yüzden Berkaysız başladım. Şöyle. elli bir tane taş. İyi ya, yeter ya. Bir dokuz çarpı dokuzluk ev yapmaya yeter. Bir de uyuyayım ya. Zombiler şimdi spawn olacak. Buraya gelecekler. Hmm.
Evet, hemen ıı, spawn olmamız için, yani zombi spawn olmaması için lütfen çıksın. Çıkmadı. Lütfen çıksın. Çıktı. Yeah. Kısa günün kârı. Abi seed çıkmadı. Ben hepsini bir büyütelim. Bir çıkanı büyüteceğim. Patates bulursam patates ekeceğim. Çünkü patates de kârlı. Isıttığınızda çok işimize yarıyor. Abi melon seed'imiz yok. Bir an önce melon seed bulmalıyız. yirmi üç tane. İyi. Bu da yirmi üçüne geçmiş. Şimdi bunu atalım. Bunu koyalım. Bu. Bana ellerini ver. Hayatını sevince güzel yoluna. Güllerimi gel yaşma güzel. Bana ellerini ver. Hayatını sevince güzel. Ay güllerimi açma güzel. Evet, devam. Şimdi toprakla şurayı kapatalım. Ben arkadaşlar Twitter adresimizi kurdum. Bu arada arkadaşlar bunlar e, şey olmuyor. Neden kırılmıyor diyeceksen suyu kestiğim halde. Şurada e, su olduğu için sular bir su dokuz blokluk yere herhalde su aktığı için devam ediyoruz. Abi ya burada kaldık ya. Hadi arkadaşlar bu dokuz dakikayı geçecek, yani iki bölüm olacak. Çünkü daha bu bölümde adayı düzelttik. Videoyu şimdi durduruyorum, yeniden başlatıyorum. Diğer bölümde ise e, evi yapacağız. Ve şurada adayı bir düzenleme yapacağız Berkay gelmeden önce. Bir sonraki videoda görüşürüz. Direkt bir geçiş yapacağım. Evet. Hemen geliyorum.